Bugün G T A'da takılmaca oynayacağız. Yanımda Ali var. Ali bir şey de konuş. Şimdi bir sonraki videoda soygun videosu gelecek. Sen neredesin? Yanıma geliyorsun değil mi? Şimdi ben ara... Ne yapacağız? Na- Oğlum benim karakterim senden daha yakışıklı ya. Evet oğlum. Kulaklık hiç yakışmamış mesela. Eski saçın daha güzeldi. Evet. Arkadaşlar şimdi ben... Oğlum beni şeyime gö- gö- götürsene. Garajımdan bir dakika. Tamam tamam. Ben havalimanına gideceğim. Oğlum ikimiz takılak işte, gelsene. Yo, beni yapmadılar. Çünkü beni seviyorlar. Tamam tamam. Tamam, ne yapmak is- istiyorsun? Benim kıyafetim güzel bir ara. O yüzden ben bir şey yapmıyorum. Şu arkadaşlar, bu elektrikli arabam. Bir de motosikletim var. Üç tane arabam var. Bir tane de motosikletim var. Motosikletimle diğer arabam dışarıda, garajımda değil. Şimdi ben şeye gideceğim. Şu diğer arabamı almaya. Bir tane Lamborghini'm var. Onu almaya gideceğim. Üç yok. Üç, evet. Üç tane arabam var. Bir tane motosikletim var. Tamam. Arkadaşlar size evimi de göstereceğim. G T A'da evim var. Bir sonraki videoda soygun videosu gelecek. Yayını beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Çarptık ya. Bir de arkadaşlar bu ara araç elektrikli, sesi duyuyorsunuz. Saat kaç? Saat dört kırk, dört kırk dokuz saat.
Ulan bura benim ara aracım nerede benim? Garaj. Oğlum bura benim garajım değil ki.
Alright, so tell me what you see.
Ana oğlum bu benim arabam değil ki.
Pistol classic, right? <laughs> Wrong!
Oğlum benim Lamborghini'm vardı.
That right there is the future on four wheels, baby.
Nok arkasında nokta nokta olan. Bu benim mi?
A whole new class of upgrade, courtesy of How Special Works. Stripped down, out, and rebuilt with just one thing.
Tamam bu da güzelmiş de yani benim bu değildi. Hot Crop gibi.
Speed. All I need from you is that perfect exhibition lap. You set the time to beat, people gonna start talking. And that's all the marketing I need. In return, your first upgrade is all on me.
Lan nereye gidiyor bu? Be- benim sürmem lazım bunu.
See, you ain't even ready for this. Keep me on the line. Let's go.
Hı. Bu ne lan? Oğlum ben bir yarışa mı girdim? Bu ne? Araba çok hızlı gidiyor lan. Çekilin ya şu yolu boşaltın.
Not again.
Lan buna bir şey oldu. Heh.
So how's it feeling? Pretty tight, huh? Don't be shy now. Let her show you what she can do.
Arkadaşlar ben niye yarışa girdim böyle ya? Arabamı al- alıp havalimanına gidecektim. Ya ben yarıştan çıkacağım. Sen neredesin? Gördüm seni. Zaten tek bir kişi var. O da sensin. Aa, ben... Şu mu benim arabamdı? Her, evet herhalde bu benim arabam. Onu alıp havalimanına gideceğim. Aa çok güzel uçtum.
İçi nasıl arabanın? İçi de mük. Bu benim mi ya? Oğlum bu oyun bana beleşe araba veriyor. Ben buna hiç para vermedim.
Why do you even? I know you ain't hit my car.
X K Mami gelmiş canlı yayına. Hoş geldin.
I'm gonna need some information.
Sesime hiçbir şey olmadı.
My fucking ride!
Ya bu nasıl araba oğlum? Sürekli drift atıyor bu. Hiç beğenmedim bu oyunu. Ama buna çok güzel drift atılır. Bu drift arabası. Bana niye şu an bunu vermiş ki? Garajımda durması gerekmiyor mu bunun? Ya da benimse. Yani bu benim mi? Öylesine verdi. Ben bunu bedavaya kendisinden geldi. Neyse bu burada kalsın şimdi. İnemiyor mu arabadan? Ya ben nasıl girdim buna ya?
Can you help a fella out?
I got my twelve inches right.
What the Sam hell?
Benim arabam nerede? O benim arabam değil ki ya.
Holy Christmas!
The clown!
Benim Lamborghini'm Lamborghini yerine bu mu geldi?
Oh, yeah.
Sürekli kayıyor ya.
Fucking bitch!
Şuradan kestirmeden gideceğim. Aa çok güzel uçtum. Ben kaldım ben böyle. İn, in arabadan in. Heh, indim. Ha, çıktım. Ha? İnemiyor mu? İnemedim. Neyse şuradan devam edeyim. Yarışı tamamlayacağım herhalde. Üf, çarptım. Ya dönme artık. Bu nasıl araba ya? Ben hiç beğenmedim bunu. Aa, Hollywood yazısı.
Ve Ali. Ya oğlum bu nasıl araba ya? Ben bu arabadan nasıl ineceğim? İnilmiyor işte. Biz de biliyoruz üçgene basılıp inildiğini. Ya oğlum sen bi- biliyorsun ya G T A'yı. E oğlum haritada sen varsın bir de ben varım.
You check them shifts? New custom transmission, slicker than slick. Trust me.
Aa bana iki bin, iki bin dolar geldi bana. Yarıştan mı geldi? Ne zaman bitecek şu yarış ya? Lan düşme sakın. Üf. Ali sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Oğlum
Suspension is next level, right? That shit is a symphony composed by me.
Lan bitsin şu yarış artık ya. Nereden gel girdim ben buna ya? Suya düştüm. Heh, indim sonunda. Heh, misyon faaliyet. Tamam, misyon faaliyet olsun. Bekle, senin yanına geleceğim. Ya üf, kalk. Lan. Oğlum ik- ik- hani ikimiz takılacaktık.
Oh, Jesus.
Gelsene ya. Ben senin yanına geliyorum.
Oh!
Soygun mu yapacağım?
You're a loser! I'm tired of taking shit all the time.
Tamam. Ben seni, ben sana doğru geliyorum. Tamam. Kimi, kimle konuşuyorsun lan? Tamam. Geldim.
Oğlum so ben soygunu bir dahaki videoda yapacağım. Neyse. Ben Base Bank'a girdim yanlışlıkla. Çık şuradan ya. Oğlum yanlışlıkla bankama gittim ya. Çık. Exit. Sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Oğlum marketten bir, bir iyi, iyi para çıkmıyor ki. Tamam geliyorum. Bekle.
That's what I'm talking about.
Geldim. Arkadaşlar bir sonraki videoda evi de göstereceğim. Oğlum silahçı mı soyuyorsun, market mi soyuyorsun? Silahçı işaretlemişsin. Hani marketti? Tamam bir kasa senin bir kasa benim, tamam mı? Tamam mı? Hadi geldik. Tipini bir göstersene. Oğlum eski tipin daha iyiydi. Eski tipin çok daha iyiydi.
As much. Come on, you motherfucker!
Tamam oğlum soyuyorum ben. Aldım, al şurada senin.
Unbelievable!
Oğlum ben yanlışlıkla aldım ya. Neyse gel. Ben markete gidiyorum, bin. Boş ver bin. Oğlum geliyor. Neyse sen bilirsin.
Oh my God!
La yok oğlum yok öylesine. Oğlum niye polis gelmedi la? Öldürmeyeceğim ki. Kasayı boşaltsın.
I know the drill, okay?
Boşalt kasayı boşalt.
Calm down.
I'm doing my best. That's every last cent, I swear. I got something for you, all right.
Oğlum bin, bin iki yüz yetmiş iki lira geldi. Oğlum bin iki yüz yetmiş iki dolar geldi. Ama marketten. Neyse arkadaşlar, videomu canlı yayının sonuna geldik. Bir sonraki canlı yayında dediğim gibi soygun yapacağız. Herkese bay bay.